Merhaba arkadaşlar.
Hoş geldiniz. Peki nereye? Creative Galaxy'ye. Creative Galaxy'nin yeni bir bölümüne daha hoş geldiniz.
Oha bak bu girişi beğendim lan, niye söylemedin daha önce? Evet, bu bölümde size bir şey tanıtacağım.
Şimdi uydurdum lan.
Lan ne? Burak, şunu yapmayı keser misin? Videoya geçtik abi lütfen.
<laughs> Baştan söylesene oğlum.
Baştan söylüyorum ya hani ben merhaba arkadaşlar deyince başlamış oluyoruz falan diye.
Prova diyorsun bak. Prova diyorsun, beni kandırıyorsun böyle.
Yalancı, <laughs> öyle bir şey demedim.
<laughs> Aa, pis yalancı.
Merhaba arkadaşlar, Creative Galaxy'nin diğer lan başlamıştık tekrar. Of, kafamı karıştırdın abi ya.
<laughs>
Size redstone sistemi denilemez ama redstone da var içinde. Bir sistem tanıtacağız. Gayet güzel. 1.6.2'de çalışıyor.
Kendisinin adı item asansörü. Nırınının.
Item asansörü daha doğrusu.
Item, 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 eşya.
Item, <laughs> güneş oldum.
<laughs> Al işte.
<laughs> Kill me. Evet. Asansör bu şekilde. Böyle asansör. Hadi kolay gelsin.
Evet bitti. GGVP easy.
<laughs> Easy. Report.
<laughs> Report Excel code.
Report Burak.
Mal çünkü.
Hadi, hadi çok gülme, anlat.
Tamam. Şimdi öncelikle nasıl çalıştığını gösterelim. İtemlerimi alıyorum. İşte ne gelirse elime.
Ne güzelmiş işlemlerin öyle.
Madenden geldim de kanka.
<laughs> Aynen, Ender Chest falan.
Buraya bir hopper koydum. Hopper dispenser'a dropper'a bağlı. Dropper geldi çünkü yeni.
Göremiyoruz ki senden.
Atıyorum yani rastgele, yani ne olabilir?
Ha iyi.
Heh. Onları atıyorum. Daha sonra dispenser'ımı çalıştıracak olan lever'ı şöyle dropper'ımı pardon. Sürekli açıp kapatıyorum. Onun yerine isterseniz bir click sistemi de kurabilirsiniz. Daha küçük olması için böyle yaptık.
Sorun değil ya, böyle attığın eşya kadar açıp kapatsan yeter.
Yani. Ama hani madenden gelip direkt atıyorsan falan.
Daha sonra
Neyse. Butona basıyorum. Ve
evimize geçiyoruz.
asansör sisteminde yaptığımız eve gidiyorum. Ben gidiyorum. Ant gelmesin.
Ben gidiyorum bile.
<laughs>
Kötüyüm ben, kötüyüm. Oha. Ta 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 ta. Ne haber lan?
İyi senden.
İyi.
Her neyse. Daha sonra buradaki chest'imi açıyorum. Attığım itemlerin alayı buraya geliyor şimdi.
Ve tek tek gördüğünüz gibi eşyalar geliyor.
Çok güzel bir sistem ya. Mesela eşyayı sandığına koymak için evin yukarıda bir yerde mesela yukarı çıkmak zorunda değilsin yarım saat.
Ya da işte bir tarla yaparsın yerin altına. Ekinleri biçerken diğer ekinleri bunları atarsın, hemen geri gelirsin.
Yani ekinleri biç biç biç.
Bu da mümkün.
Sensin biç.
Ya da otomatik tarla yapıp orada kullanabiliriz aynı şekilde.
Ama klik sistemi lazım onun için. Yani lever'ı tek tek elle çekip kapatma gerek yok.
Evet.
Neyse yapılışına geçelim.
Click sistemi zaten, evet. Geçelim.
Haha.
Çok geçiciyizdir.
Dur bunun inişi vardı lan bu evin. Neredeydi?
Camdan böyle bir delik vardı.
Dur.
Köşede.
Bulacağım. Aha.
Köşede.
Yuhu. Oha. <laughs> Bilmiyorum adam çıkıyor.
<laughs> S L M C N M N B.
Sen çok yanlış gelmişsin Burak.
Ha, pardon o zaman.
Yapılışı yap şuraya bir yere. Bak şurada koskocaman yer var Burak. Ha.
Tamam. Uygun burası. Önce bir çantamı temizleyeyim ben. Şimdi herhangi bir taştan blok. Hani mesela camı kırdığımızda böyle şırlink diye bir ses gelir. Taşı kırarız tok diye bir ses gelir falan filan. Yani sandstone olabilir bu. Aynı şekilde normal stone olabilir. Iron blok olabilir. Böyle bir yer yapıyorum.
Normal stone alabiliyorsun. Cobblestone da oluyor herhalde.
Cobblestone olur, evet.
Odun da olur. O zaman sorun.
Birazcık yükselteyim. <clears throat> Daha hızlı yapmak için şöyle walls yapacağım ben hemen. Bu şekilde bir tüp yapıyorum. Ortası boş oluyor.
Hı hı.
Yup, ortası boş. Daha sonra camdan olan herhangi bir blok. Aslında glowstone ve glass, ice'ı henüz denemedim ama glass var elimde. Klasik. En alttaki blok haricinde her tarafı dolduruyorum.
Camlı.
Camla doldurdum.
Yani şu hariç, şu en alttaki şurası hariç.
Orası boş kalıyor. Evet. Daha sonra bir adet sticky piston alıyorum. Çok hoş. O en altı kapatacak şekilde.
Hı.
Yani tam olarak böyle. Yeri kırıyorum. Bir blok daha kırıyorum. Yani iki blok derine kazıp sticky piston'ı yerleştiriyorum ve üzerine de bloğumu koyuyorum.
Yani yine boşluk oluyor ama altında sticky piston oluyor.
Ardından yup, ardından yine burayı dolduruyorum.
Güzel, anlaşılır.
Kapatıyorum burayı. Bu kenarlardan herhangi bir yere dropper koymam gerekecek. Dropper ve dispenser de olur tabi ama yani eğer arrow olsun, potion falan varsa yanınızda sakın sıkıntı yaratabilir sizin için. Bozma şu yaptığım şeyleri bir kere de. Dropper'ı içeri bakacak şekilde yerleştiriyorum ve geri giriyorum. Geri çıkıyorum. Her neyse.
Ardından
Bir dakika, benim kafam hiç dur dur, kafam karıştı. Şimdi bizim böyle bir mekanımız, anam dur sırtım kaşındı. Heh.
Sıçtın batırdın şu an sıvıyorsun.
Bir dakika. Dur, mekanı yapıyorum. Durun. Ha. Anam glass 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 glass. GL yazınca çıkıyor. Tam lan. Şşt. En altı hariç diğerlerini doldurdum.
Yup.
Aldım. Şu en altı camın altını kırdım.
Al kırdın kırdın.
Piston'ı aldım.
Bir blok daha kırdın. Bir blok daha kırdın.
Kırdım.
Heh.
Koydum. Kapattım. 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 Başka bir yere kırdım. Daha sonra buraya dispenser mı yerleştiriyoruz?
Dispenser ya da dropper. Fark etmez.
Dispenser.
Hangisi durumunuza uygunsa.
Aldım dispenser'ı. Camı kırıp geçiyorum herhalde.
Mecburen.
Koyuyorum. Kapatıyorum. Çıkıyorum. Koyuyorum. Kapatıyorum. Tamam, anlamışım.
Zor olmuş ama <laughs> neyse. Daha sonra bu köşede hani bizim bir dropper'ımız var ya veya dispenser'ımız. Oraya lever'ı koyuyorum.
Hı.
Herhangi bir redstone'a bağlamama gerek yok. Bu şekilde çalışacaktır.
Köşedeki yer. Yani şuraya mesela ben burada ne yapacağız?
Şuraya koyabilirsin mesela. Bak.
Buraya da koyabilirim. Buraya da koyabilirim. Buraya da koyabilirim.
Yup. Ardından hemen yanına bir normal buton koyacağım. Kıçı kırık buton. Lever'ın solundaki veya sağındaki artık nasıl yerleştirdiyseniz bloğu kırıyorum. Altını da kırıyorum. Onun altına bir redstone yerleştiriyorum. Normal, sıradan.
Hı.
Onun üstüne yine kapatıyorum ve bir buton koyuyorum. Bastığımızda gördüğünüz gibi piston ileriye gidecek.
Dur, ben de yapıyorum aynı adımları. Annem. Red.
Ant için çok zor bunlar.
Aynen dur. Oldu mu? Dur, şekilli şukul olsun. Oldu mu?
Ne yazık ki.
Ne yazık ki oldu.
Evet.
<laughs>
<laughs>
Evet Burak, sonra.
Ardından eğer doğrudan dropper'a koymak isterseniz hiçbir şey koymanıza gerek yok. Ya da bir hopper alabiliriz. Uhu. Dispenser'a bakacak şekilde, yani yere doğru koymamanıza, yere bakarak koymayın yani yerdeki bloğu tıklamayın. Dispenser'a shift'e basıp sağ tıklayın.
Ha, yaptığım gibi, evet.
Bu sayede doğrudan hopper'a gidecektir.
Aynen. Bak şu yere bağlanmıyor.
Daha sonra hopper'a itemlerimi atacağım.
Hopper'a bağlanıyor hocam.
Ama mesela atarken zorlanabiliriz. Onun için de şöyle bir yer yapın isterseniz.
Neden zorlanasın atarken?
Yani ileri gidebilir belki. Belki gitmez ama şöyle.
Hadi yapalım.
Şöyle hemen hızlı hızlı atmamızı sağlar bu şey bu da.
Hadi yapalım. Attım her şeyi.
Tamam. Şimdi lever'ımızı sürekli çalıştırıyoruz.
Yeterince bastığımızı düşünüyorsak butona basıyoruz.
Bastım. Bana geldi. İki tanesi. <laughs>
Evet, sağını ve solunu kapatmanızı öneririm. Çünkü örnek olarak buraya da mesela hepsi saçılmış. O yüzden
Ne ya? Sen de şerit gibi olmuş. Benimkinde en azından yukarıya çıkmış çoğu.
<laughs>
Bak sende de var yukarıda.
uzunluğa bağlı olarak değişiyor. Uzunluğa bağlı olarak değişiyor bu. Onun için ne yaptık biz mesela? Şöyle bir şey yaptık. Hemen göstereceğim. Burayı kapattık. Şöyle, şöyle, şöyle kapatayım da. Sonra camın olduğu yere bir su koyduk. Çok hoş bir şekilde. Anıtın nerede olduğunu bilmiyorum bu arada. Evet, buradaymış.
Ben arkandayım, görmüyor musun kör?
Yok, görmüyorum.
Böyle mi kapatmıştık lan?
Körüm ben.
Bakayım, evet. Beni kandırdı. Fake attın. Aa.
Birazcık daha uzattım. Ne var oğlum, Allah Allah, artist.
Yapma şöyle şeyler. Arama yerine su yazarım bak.
Ardından şuraya bir sign koyuyorum ki su aşağıya inmesin. Yine bittiği yere bir hopper koyuyorum. Şöyle.
Pır. Ne çektik bu hıpırlardan.
Hopper.
Nereye koyuyoruz? Direkt böyle yapıştırıyor muyuz? Aynen.
Bir tane chest koyacağız bir de. Chest'e gitmesi için itemlerimizin. Şöyle. Hopper'ı chest'e bakarak koyun. Yine aynı şekilde.
Bu pırı chest'e bakarak koyun. İlk başta koymadık ama öyle.
Mesela bak. Onu da birazdan gösteririm olayını.
Oldu.
Heh, yok. Daha sonra şu üstünü de bir kapatalım.
Güzel oldu.
Dandik bloklarımızda. Ki yine yukarıya çıkmasınlar, fırlamasınlar. İstemeyiz böyle bir şeyin olmasını. Sonra yeniden itemlerimi atıyorum hopper'ıma ve lever'ımı çalıştırıyorum.
Lan hopper'ın üstü ha kapandı sonuna. Sıra sıra çalıştıralım.
Tamam. Önce sen mi? Ben mi? Ben çalıştırayım. Benimki daha havalı. Ve butona basıyorum.
Geldi.
Yavaş yavaş itemler de olmaya başlayacaktır.
Çok iyi ya. Havalı baya. Bakayım. Aynen. Ben deneyeceğim şimdi. Çekilin. Açın yolu. Şimdi bir stack diamond attığımdan dolayı bunu böyle bir stack 64 kere böyle çekip indirip kaldıracak mıyım?
Evet. Ne yazık ki. İstersen yardım edeyim ben hemen.
Sen nasıl o kadar hızlı yapıyorsun lan?
Benim adım Burak, o yüzden.
Bu işte uzmanlaşmış adam.
Devam edebilirsin.
Yeter mi?
Yetmez galiba ama ne bileyim.
Aa, yettiği kadar artık.
Aa geliyor. He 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 diamond. Lan niye alıyorsun eşyalarımı?
<laughs> Ne? Ben bir şey almıyorum oğlum.
Yalancıya bak. Oğlum almasana.
La bir şey almıyorum. Allah Allah, adama bak.
Diamond gelip neden gidiyor o zaman?
Bozuk yapmışsın sistemi, ondandır.
Yalancı. Yürü git lan buradan. Git.
Beceriksiz bir sistem bile yapamıyorsun lan.
Al, sen aldın.
Nereden biliyorsun?
Çünkü orada dikiliyordun abi.
Allah Allah.
Dikilme, başka bir yere git. Bakalım çalışacak mı?
Tamam bir dakika, slash bak şu komutu yaz. Dur yazacağım.
İnventörüne mi bakayım?
Evet al. Bak komut.
Sildin belki eşyaları, attın. Nereden bilebilirim? O kadar enayi miyim ben senin gibi? Git uzaklaş oradan.
Allah Allah. Var ya şimdi edittireceksin ant. Al yeterli mi?
Öps. <laughs> Uzaklaş Burak. Uzaklaş.
<laughs> Allah Allah, adama bak lan.
Lan uzaklaş. Delirtme adamı. Lan git oğlum, git git git.
Sevilmiyorum abi ya.
Atamadım. Lan git. Oğlum. Bela mısın? Git. Hah, kal orada. Bak ne güzel geliyorlar şimdi nedense. Değil mi Burak? Al işte ya. Oğlum bela mısın sen?
Ya Ant ne yapıyorsun abi burada?
<laughs> Abi neden tavuk yağdırıyorsun?
Tavuk yağdırmıyorum ben, hayır.
De yalan söyle. Evet arkadaşlar, Burak yalancıdır.
Hayır değildir, yalan.
Bu bölümün daha sonuna gelelim. Artık Burak iyice cozutmadan, tozutmadan. Bunun ardından hemen daha bir video daha yükleyeceğiz. Aman ne oluyor lan? Lan ne oluyor?
Oğlum yağdırmıyorum, o plugin'i yüklemedin.
Takipte kalın diye. Oğlum Burak.
O plugin'i yüklemedin Ant, yağdırmıyorum ben, hayır.
Yalancı. World Edit.
Abi Let It Rain plugin'i yüklü mü şu an sunucuda?
Lan benden çıkıyorlar bunlar.
<laughs>
Lan ne oluyor?
Ant.
Kaçın. Evet arkadaşlar, tavuklu günler diliyoruz bol bol.
<laughs>
Esen kalın.
Kalın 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 kalın.
Yiyelim mi bunları?